Merhaba arkadaşlar, Reansuh'a hoş geldiniz. Ben Arzu Ela. Bugün çakralar nedir? Çakralar nasıl işler? Birazcık onu anlatmaya çalışayım bu videomda. Şimdi çakralar nedir ve kaç tane özde çakramız vardır? Şimdi arkadaşlar ben özde 12 çakraya sahip olduğumuzu, 12 ana çakraya sahip olduğumuzu ve bu 12 rakamının da, bakın bu 12 rakamının da mucizesi bütünlük, yani bu bütünlüğü anlatan bu rakamın da yaşam döngüsü içinde mucizevi bir sırrı var. Dediğim gibi özde 12 ana çakramız var. Bunları burada görüyoruz zaten. Ayakları, bacaklar, işte buradan yukarısı ve ellerimizi de saydığımız zaman tam olarak 12 çakra. Şimdi diyeceksiniz ki ama biz 7 çakrayı biliyoruz. Dünya 7 çakrayı biliyor. Sen nereden çıkardın 12 çakrayı? 7 çakra hala başımızın üstünde. Hala kabulümüz. Onu bulana da saygı olsun, selam olsun. Evet, o 7'yi buldu. Bedeni küçülterek aslında elleri kolları da ön plana çıkararak 7 ana çakrayı öğretti bize. Ama eğer ki böyle tam hakkıyla anlamak istiyorsak da insanın bedenindeki el, yani bakın şifacılar neyle çalışır? Elleriyle, değil mi? Doktorlarımız neyle çalışır? Elleriyle. Bizler neyle çalışırız? Ellerimizle. Burada bir enerji ve bir çakra mucizesi var. Peki ayaklar arkadaşlar? Ayaklarımız da aynı şekilde. Ayaklarımızın altındaki şifreyi, ayaklarımızın altındaki mucizeyi tanımak ise Reansuh Yuasuh'a Hidro Bio Enerji ile Allah'ın izniyle hepimize nasip olacak. Yani Reanshu dünyaya ayakların mucizesini ve gerçekten de tabii ki ellerin de ayrıca mucizesini dile getirecek. Yani ayakları tanıtacak bu yeni çalışmayla ama ellerin de mucizesini artı bir kere daha dile getirecek. Şimdi bakın, birazcık cep telefonumu düzelteyim.
Reansuh Yuasuh'a Hidro Bio Enerji ilk kök çakra. Şimdi dünya aslında oluşan ilk çakra hangisi diye soracak olursanız ben diyorum ki ilk ses çakrası oluşmuştur. Bakın, ilk ses çakrası oluşmuştur. Ama bu oluşum, yani bu form alma, dünyanın, maddenin form almasından bahsediyorum. Diyor ya, ol dedi ve oldu. Ve bu om diye titreştiğiniz zamanda veya ol diye titreşip de <clears throat> diliniz damağınızla bütünleşiyorsa gözlerinizi kapatın ve gözünüzün önünde bakın geometrik bir şekil oluşacak. Ve bu ne diyor? Frekans. Bu frekansa dayalı form. Ve bu form da tabii ki artık o ilk çakra, ses çakrasıyla oluştu. Tabii bu ruhsal ama bedene, beden kütlemize döndüğümüz zaman özde 12 çakramız ve bu çakranın mucizeleri. Şimdi 12 çakramız var. Çakralarımızın bütünsel düşündüğümüz zaman beden kütlemizde bu elektrik çarkları, yani dönen tekerler diyelim, böyle yuvarlak bir teker sürekli dönüyor ve bu dönen çarklar, tekerler de bizim aslında yaşam enerjimizi oluşturuyor. Yaşam enerjimizi arttırıyor. Şey gibi düşünün, yani sürekli dönen ve elektrik oluşturan bir mucize gibi düşünün. Çakralar bunu anlatıyor. Yani biyoenerji de zaten bu bütünsel yaşam enerjisini anlatıyor. O yüzden de çakralarla nasıl bire bir bağlı olduğunu anlamak adına. Şimdi çakralar enerjiyi, hücre enerjilerini arttıran merkezlerdir. Bu çakraların Reanshu için ilk kök, yani kök çakramız ayaklarımızdır. İnsan köklerine, derinliklerine indikçe çözülen bir varlıktır.
Ayaklarda öyle bir sır var ki arkadaşlar. Tabii ki ayak çakramızı konuşacağım için ayaklara bugün bu videoda değiniyorum. Ayaklarımızda öyle bir sır var ki arkadaşlar. Bu üçüncü göz dediğimiz o küçük minik noktaya, o küçük minicik diske, o her ne kadar küçükse evrenleri içine alabilen, bakın evrenleri içine alabilen mucizedir o. Ki Hazreti Ali de zaten ne demiş? Kalbimizden ve beynimizde ki o iki küçücük noktaya değinmiş. Diyor ki kalbimizde ve beynimizde öyle küçücük siyah bir nokta var ki diyor. O diyor evrenleri içine alır da diyor evren onu içine alamaz. Bakın öyle mucize bir bilgi. <clears throat> Buna aklımız yetmez. Yani gerçekten buna akıl da yetmez, sır da yetmez. Evrenleri içine alan ama kendisi evrenlere sığmayan bir mucizeden bahsediyor. Ayaklarımızın altındaki o sinir sistemi, sinir uçları ve ayaklarımızın altındaki o atom çekim gücü ve itim gücü bizdeki bu atomlar arası bağı, biyoenerjiyi harekete geçiriyor. Ve bu harekete geçen atomlar kendi mucizesini bu biyoenerjiyi arttırmakla başlatıyor. Buradaki atomların bilinci, atomların gücü ve atomların enerjisi ayaklarımızdan başlayarak, o ilk kök çakradan başlayarak artarak tabii ki kendi mucizesi ışınlanma sistemiyle bedendeki diğer enerji çarklarına ulaşıyor ve bu ulaştığı çakra enerji sistemleri kendi arasında bu ışınlanmayı oluşturduktan sonra tepe çakramıza, 9. çakramıza ulaşıyor. Şimdi ilk çakra ayaklarımız, yani aslında kök çakra ayaklarımız ve tepe çakramızda bizim bakın 9 rakamını anlatan ve 9 rakamıyla tasvir edilmesi gereken o lotus çiçeğidir. Yani tepe çakrası lotus çiçeğidir. Şimdi onu da anlatacağım.
<clears throat> Ayak çakramızı bilmediğimiz için, tanıyamadığımız için, daha hiç dile gelmediği için tabii ki meditasyonlarda, derin meditatif hallerde tepede açan bir lotus çiçeği ve bu lotus çiçeğin de meditasyonlarla bağlayan bir bilinç var dünya üzerinde. Ama biz lotus çiçeği neden tepeden açar, niye onu tepeye veya bu üçüncü gözün tam ortasına koyarlar? Özellikle uzak doğuda. Çünkü onlar çok daha ilerlemişler bu konularda. Biz onu pek anlamadık. Şimdi onu ben aklımın yettiği kadar, dilimin döndüğü kadar anlatacağım. Çünkü Reanshu'da da ayaklarda yapılan çalışmada da gözünün önünde açan bir lotus çiçeği görüyor insanlar. Açan çiçeği çok görüyor. Yani bir lotus çiçeği gibi katman katman açan bir çiçeği görüyorlar. Oraya da açıklama getireyim. Şimdi ama Reanshu Yuasuh'a Hidro Bio Enerji'de ama derin meditatif bir halde meditasyonunu çalışan insanlarda açan bu çiçeğin, bu lotus çiçeğinin sırrı beyindeki hidrojen. Bakın. Yani tepe çakramızın sırrı beynimizdeki hidrojen ve beynimizin %80'inin su olması. Su eşittir hidrojen. Hidrojen eşittir lotus çiçeği. Lotus çiçeği eşittir 9 rakamı. 9 rakamı eşittir Nikola Tesla. Nikola Tesla eşittir alemlerin kapısı. 3, 6, 9'un sırrı 9 tepe çakrası ve 9 alemlere açılan kapıdır. Bu tepe çakrasının sırrı da 3. gözün içinde o siyah küçücük noktadadır. Şimdi neden hidrojen? Neden beynimizdeki su? Neden o küçücük nokta? Neden lotus çiçeği? Neden 9 ve neden alemlere açılma? Biyoenerjiyi ayaklardan çalıştırıyoruz. Reanshu. Ayaklardan artan elektronlarımız, biyoenerjimiz çarkları döne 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 gelir. Üçüncü gözümüzde yoğunlaşır. Beyin sinir sistemimizle, bakın o nöron ağlarımızla bir elektrik, yani o yükselen elektrik, o yükselen biyoenerji artık üçüncü gözün opsinlerine, bu gözlere, opsinlere baskıyı uygular. Sır üçüncü gözde, o üçüncü gözün içindeki, yani bize verilmiş, bizde olan bir armağan, O üçüncü gözün içindeki retinaya baskıyı uygular ve o retina açılır. Yani bakın, göz bebeğimiz 6 kere daha fazla büyüyen mucizeye sahip iken 6 da beynimizin içindekinde. Düşünün, yine 12 rakamına ulaştık. 12'nin sırrına da burada yine ulaşıyoruz. O bütünsel enerji 12, tepe çakrası 9, katman 9 ve alemlerin kapısı da 9, tepe çakrasında lotus çiçeğinde. Şimdi bu küçücük retinamız baskıyı alıyor, büyüyor ve artık burada hidrojen arttığı için, baskıyı aldığı için lotus çiçeği çalışmalar anında açıyor. Eğer ki bu lotus çiçeği açan, çalışma anında açan insanlar bunun ne olduğunu merak ediyorsa ben de diyorum ki size güzel bir müjdem var. Çünkü siz alemin kapısını açmayı başarmışsınız. O katman katman açan çiçek, alemlerin kapısı, tepe çakramız ve gerçekten aslında üçüncü gözün sırrı görmenin gücünü siz artık hakkıyla almış oluyorsunuz. Meditasyon anlarında, çalışmalar anlarında bu çiçek aslında alemlerin kapısını açtığınızın anlamıdır. Peki bu lotus çiçeği niye burada açar? Çünkü şu bıngıldak dediğimiz alan var ya arkadaşlar, suyun yoğun, yani beyindeki suyun yoğun olduğu şey gibi düşünün. Yani burayı kuzey kutbu gibi düşünün. Bakın dünya annemizi gözünüzün önünde canlandırın. Bakın bu da bir sır. Dünya küresini açın, bakın lütfen. Kuzey kutbuna bakın. Kuzey kutbu <clears throat> Kuzey kutbu manyetiği. Bakın kuzey kutbu manyetiği. O yüzden tepe çakramız, bakın bu Reanşu'nun öğretisidir. Yine Reanşu'nun öğretisidir. İnsan kuzey kutbunu, yani insanın tepesi, baş kısmı kuzey kutbudur. Kuzey kutbunun da manyetik alanı tepe çakradadır. Yani insanın beyni dünyanın kuzey kutbudur.
Burada bir manyetik alan var ve ayaklarımızın altında var. Şimdi burada lotus çiçeğinin açmasının sebebi burası bizim kuzey kutbumuz. Yani suyun yoğun olduğu ve o suyun da şuradaki bir deniz, bir derya gibi düşünün ve bu deryanın da içinde bir nokta var. O manyetiği, bakın o manyetiği yayan, o manyetik güçleri, enerjileri çeken bu üçüncü gözün içindeki siyah noktanın kendisidir. Bakın siyah noktanın kendisidir. Tepemiz kuzey kutbudur, sudur, suyu anlatır. Tepemizin içindeki, beynimizin içindeki bu siyah nokta manyetiği, kuzey kutbunun manyetiği ise, bizim beden manyetiğimiz ise işte o noktanın içindedir. Şimdi ayaklarımız da güney kutbudur. Bakın ayaklarımız da güney kutbudur arkadaşlar. Küreyi açın bakın. Kendinizi dünya, o küre gibi, küre gibi imgeleyin kendinizi ve hem küreyi hem kendi bedeninizi anlayacaksınız. Şimdi mesela yeni doğmuş bir bebeğin şurası daha açıktır ya, onun manyetik çekim alanı çok yüksektir. Bakın bu bilgi kesinlikle Reanshu bilgisi ve şu an bunu burada bulacaksınız. Yeni doğmuş bir bebeği manyetiği, yani daha burası su olduğu için o çekim manyetiği o kadar yüksek ki, yani bebekler su diyoruz ya, o manyetik o kadar yüksek ki, o çekim gücü o kadar yüksek ki siz bebeğinizin beşiği batıya, doğuya, güneye doğru da koysanız baş kısmını, o bebek eğer ki elleri kolları serbestse, tabii siz onu kundaklayıp sarmadıysanız, doğanın olması gerektiği gibi işlemesine izin verirsek, o bebeğin elleri kolları açıksa o bebek ne yapar eder, döner, baş kısmını kuzey kutbuna çevirir. Yani güneye doğru başı dönük olsa veya da doğuya batıya, o bebek döner döner beyni, yani şu tepe çakrasını kuzeye doğru çevirir. Neden? Çünkü manyetik kuzey kutbuyla insan arasındaki çekim gücü manyetiğine döner. Pusula gibi düşünün. Bu da bizim beynimizin, yani beyin kütlemizin büyük oranında su ve oradaki çekim manyetik gücünü oluşturan siyah noktayla alakalı. Evrenlere sığmayan, evrenlere sığmayan o manyetik işte o üçüncü gözünüzün içinde.
Şimdi güzel arkadaşlarım, bunu anladık mı? Peki lotus çiçeği nerede açar? Lotus çiçeği suyun olduğu yerde açar. Lotus çiçeği bakteryen barındırmayan, yani mikrobu taşımayan suların içinde. Peki kafamız niçin bu kadar korumalı? Kafamızın dört tarafı niçin bu kadar korumalı? Yani Allahu Teala bu beyni nasıl bir mucizeyle yaratmış? Bu su kütlesini nasıl bir mucizeyle yaratmış? Bakın burada öyle bir mucize var ki, o beyinde öyle bir mucize var. O beynin suyunda öyle bir mucize var ki, DNA'mız, bakın DNA'mız, RNA'mız, kayıt bilgilerimiz, hidrojenimiz ve tuz. Ve tuz. Bakın eğer ki frekans titreşimini çalıştırmak ve görmek istiyorsanız ne yapın biliyor musunuz arkadaşlar? Su üzerinde ve tuz üzerinde bir frekans verin ve tuzla suyun üzerindeki ve bu iki maddeyle, yani bu iki elementle çalıştığınız frekans görme, frekansı görme, frekansı çalıştırma en iyi bu iki maddeden oluşur biliyor musunuz? Su ve tuz. Yani tuzu dökün bir yere, frekansı verin. Tuzun nasıl şekil aldığını, nasıl iletken olduğunu göreceksiniz. Su yine öyle. O yüzden de tuzun olduğu yerde de iletkenlik vardır. Mikrop olmaz. <laughs> Bakın mikrop da olmaz. Yani böyle de bir şey. Ve o lotus çiçeği de anca bu alanda açar. Tuzun iletkenliği, o saflık, o hidrojen, o gerçekten manyetiği güçlü alanda açar. Yani lotus da bunu simgelediği için lotus olarak verilir ve katman katman da açılır. Yani çalışma anında açılan o katmanlar aslında size açılan kapılar, boyutlardır. Böylelikle tabii ki Reanş bilgisi olan beynimizi, tepe çakramızın, bakın tepe çakramızın manyetiğinin, kuzey manyetiğini ve kuzey manyetiğinin de sırrını, gücünü, yani dünya üzerinde en yüksek manyetik, en yüksek çekim Kuzey Kutbu'ndadır.
Bizim de beden kütlemizde en yüksek çekim, bakın en yüksek çekim, en yüksek manyetik beynimizde, başımızda, yani baş bölgemizde ve tepemizdedir. O yüzden de öncelikle bunları tanıyacağız. Biyoenerji çalışmalarını gerçekten tanıyabilmek, anlayabilmek için öncelikle bunları anlayacağız. Bunu anlayan insan da biyoenerji çalışmalarını dinler ile, inançlar ile ve belirli kitlelere, bakın sadece belirli kitlelerin tekelindeymiş gibi algılamayacaklar. Biyoenerji hepimize yaratılıştan bu yana armağan edilmiş. Üçüncü göz hepimize doğumumuzdan bu yana hediye edilmiş. Yani yaratımımızda kalp çakramızın içindeki o siyah, o nokta yine boyut kapısı, evrenlerin içine alan, evrenlere sığmayan kalp ve beynimiz, üçüncü gözümüzün içindeki noktadan bahsediyorum. Bunun mucizesini anlayan insan özün, sırrın, şifanın, bilgenin, bilgeliğin, yolun, yolculuğun sırrının kendisinde olduğunu anlayacaktır. Tabii ki mürşit dediğimiz, rehber dediğimiz ve gerçekten de insanı insana vekil kıldı, insanı insana aracı kıldı, İnsan insana dediğimiz gibi doğumdan ve ölüme kadar birbirine gereken canlı varlık. O yüzden de evet, belirli öğretiler, belirli şifalar, doktorlarımız da bunların içinde bakın insanı insana vekil kılıyor, insanı insana araç kılıyor, insanı insana şifa kılıyor, insanı insana öğretmen kılıyor dediğimiz bu mucize de gerçekten hepimiz için geçerli. İyi bir rehber, iyi bir hoca hepimize gerekiyor ama biyoenerjinin de şeffaf, bakın şeffaf, sevgi, saygı ve şeffaflık içerdiğini, bunu farklı platformlarda, farklı zeminlere, farklı kitleler tarafından oturtulmasına izin verilmeyecektir o zaman. Siz izin vermeyeceksiniz. Yani her şey bizde. Doğru şekilde biyoenerjiyi çalışıp doğru şekilde şifaya niyet etmemiz için bu gerekiyor. Zaten bu anlaşılacağı zaman biyoenerji eşittir tıp alanına destek. Bakın, tıp alanına destek. Yani büyücüler, üfürükçüler değil de tıp alanına, yaşam, bütünsel yaşam enerjisine ve alternatif tıp, bakın bir alternatif veya bir destek olarak tıp alanında yerini alması ve hakkını alması gereken çalışmalardır bunlar. Bunları da buraya bırakıyorum. Çakraların ve çakraların mucizesini, bu çakraların mucizesinin içindeki sırları tek tek anlatmaya çalışıyorum. Tepe çakramızın sırrı kuzey kutbunu, yani bizim en güçlü alanımız olduğunu, bu alanın da manyetiğinin sırrını, yer ve gök sırrının ayaklarımızda olduğunu, ayaklarımız da güneyi, yani o toprak ve toprak enerjisini, toprak sırrını barındırdığını ve tepe çakramızın da ayak, yani toprak sırrını gerçekten işletebildiğimiz zaman, çalıştırabildiğimiz zaman bu tepe çakrasındaki o kapıları açıp, o lotus çiçeğini açıp, o 9 rakamına varıp, o 9 rakamından sonra alemlerin kapılarını açan anahtarımızın ayaklar olduğumuzu, yani ayaklar olduğunu anlıyoruz. Demek ki burada Reanshu için özellikle iki giriş, yani iki enerji manyetik alanı, bir ayaklar, bir de kuzey kutbu, beynimiz ve beynimizin içindeki o manyetik alan. Öncelikle bu iki sırrı anlamamız gerekiyor. Reanshu'nun mucizesi bu arkadaşlar. Reanshu'nun mucizesi bu. Beden mucizesi bu. Tabii şimdi bunu öğrendikten sonra da Kuzey Kutbu'nun manyetiğini bir araştırın. Ve bu manyetiğin de sırrının beyninizde aynı şekilde olduğunu araştırın. Ve Hazreti Ali'mizin dediği gibi bütün evrenleri içerisine alır ama kendisi o evrenlere sığmaz dediği manyetiğin de Adem'in sırrının, gücünün de ne kadar yüksek olduğunu işte o siyah noktadan, o manyetikten yola çıkarak anlamaya çalışın. Bugün veya bu videoda bu kısmı şu an ayaklar ve tepe çakramızı anlatmaya çalıştım. Ve bununla birlikte şunu da söylemek istiyorum. Ayaklarımızın altındaki sinir uçları aynı şekilde ellerimiz için de geçerli. Ayaklarımızın altındaki sinir uçları Tepemizin yani beynimizin nöronlarına bağlıdır. Burada her ne varsa ayaklarımızın altındaki sinir uçlarında da aynısı vardır. Yani şuradaki nöronlar ayak altındaki sinirlerle iletişim halinde. Ve bunun da en iyi anlayabileceğimiz, anlatabileceğimiz çalışmada Reansuh Yuasuh'a Hidro Bio Enerji. Ayakların mucizesi. Selam olsun.